Merhaba arkadaşlar. Ücretsiz izne çıkarılanlar için önemli bir haberimiz var. Hem ücretsiz izne çıkarılanlar hem de işsizlik sigortasından faydalanamayanlar için 5 önemli uyarı hem sosyal medyada hem gazetelerde şu sıralarda yayılıyor. Peki nedir bu 5 önemli uyarı? Koronavirüs önlemleri kapsamında hazırlanan yeni torba kanun ile işverenler çalışanlarını 3 ay süreyle işten çıkaramayacaklar arkadaşlar. Çıkarması gerekiyorsa da 3 ay ücretsiz izne ayıracaklar. Ücretsiz izne ayrılıp da işsizlik sigortasından yararlanamayanlara devlet işsizlik fonundan günlük 39 lira 24 kuruş ödeme yapacaktı. Bu ödeme hakkında da sendikalar çeşitli açıklamalarda bulundu. Çok düşük bir ödeme dendi. Çünkü aylığa vurursanız arkadaşlar 1200 lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Bu da işsizlik maaşından neredeyse 500 TL kadar az bir miktar. 15 Mart'tan itibaren ücretsiz izne ayrılanlara işsizlik fonundan aylık 1177 lira ödeme yapılacak. Böylece kısa çalışma ödeneği alamayan, işsizlik maaşından yararlanamayan ve işsiz kalıp da hiçbir geliri olmayanlara destek olunacak arkadaşlar. Gelelim 5 önemli uyarıya. 1. Yasal zemine oturtulacak olan ücretsiz izin uygulamasının koronavirüs salgını süresince sınırlandırılması, yani geçici olması gerekiyor arkadaşlar. Bu ücretsiz izin süresi uzatılmaması gerekiyor. 2. Eğer çalışanın işsizlik maaşından yararlanma hakkı varsa, işveren ile çalışan da anlaşırsa iş sözleşmesi feshedilebilmeli ve çalışan işsizlik maaşı alabilmeli. 3. Faaliyetini geçici olarak durduran işveren kısa çalışma ödeneğine başvurmalı. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayan çalışanlara ücretsiz izin uygulayıp aylık 1177 lira ödemeli. Çalışma süresini geçici olarak azaltan işletmelerde sorun yok ama faaliyetini durduran işverenlerin herkesi ücretsiz izne çıkardım demesinin önüne geçilmeli. 4. Tasarıdaki 15 Mart tarihi mutlaka yasada yer almalı ki yasa çıkana kadar işten çıkarılan ya da çıkartılmak istenenler tüm bu haklardan yararlanabilsinler. 5. Ücretsiz izne çıkarılan çalışanların bir ay içinde genel sağlık sigortası devam eder. Bir aydan sonra biter. Ya kişi kendi primini ödeyecek ya da gelir testine girip gelirinin düşük olduğunu ispat edecek ve primini devlet karşılayacak. Bu kişilerin sene sonuna kadar sağlık hizmetine ulaşmasında sorun yok. Ancak ücretsiz izne ayrılanların genel sağlık sigortası primlerine bir düzenleme yapılması gerekiyor arkadaşlar. Bu 5 hususa çok dikkat edilmeli. Şu an ücretsiz izinde bulunan kişiler mutlaka bu maddeleri detaylı bir şekilde okumalı ve idrak etmeli arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden sizin de düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.